Gümüş desen o da geldi. Ortalamalar burada. Ortalamalar biraz değişmiştir şimdi. E, kırk sekiz elli dört. Evet, bugün itibariyle işte burası kar kırk beş doksan beş. Yani fazla bir oran değil. kırk beşten kırk sekiz buçuk dolar arası. Nereden zıpladı? elli günlük ortalamadan. Nerede dert? Kısa vadeli dert burada kardeşim. Yani kısa vadeli dert kırk dokuz altmışta falan. Kaç burası en yüksek? kırk dokuz kırk beş. kırk dokuz elli de en yüksek. kırk dokuz buçuk. Zaten iki bin on bir senesindeki gümüşün en yüksek fiyatı da oradaydı. kırk dokuz seksen mi ne? Öyle bir şeydi yani. Bakıldığında. Şurası. E, o kadar geriye gidebilir miyiz? Bakalım. Evet, gideriz. Heh.